Bölelim her şeyi yarı yarıya, olsun kardeş payı.
Seyirciler hazır mı?
Efendim bizim icadımız dünyaya barış ve mutluluk getirecek.
Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyacımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum.
Tek kelime 8 harf. Metronom. Zarf alayım.
Peki siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Dam akar biz gideriz. Bazen fayans bile kaplarız. Müşterinin giderine göre değişir.
Pis su gideri.
Sıhhi kes.
Polisten korkarım ben. Vallahi indirin silahı. Silah lan! Adı ne bunun? İsim koydunuz mu? Yoksa bir kahramanlık yapmasını mı bekliyorsunuz?
Lütfen ama yapmayın, kırılıyorum.
Bölelim her şeyi yarı yarıya.
Caddeye biraz.
Abi.
Ne abi lan?
Öldürürüm lan seni.
Ne diyorsun lan? Yüz yüze geldik adamla. Onu ben beni götürdüğünü.
Kardeş Payı